Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem pratik hem de ekonomik evde kaşar peyniri yapacağız. bir litre sütten bir buçuk kilogram kaşar peyniri elde etmiş olacağız. Malzeme listesini açıklama kısmına ekliyorum. Hiç vakit kaybetmeden yalancı kaşar peyniri yapılışına geçelim. Öncelikle uygun bir tenceremizin içerisine bir litre sütümüzü boşaltalım. Yaklaşık bir su bardağı nişasta döküyorum arkadaşlar. yedi yemek kaşığına denk geliyor. Tenceremi ocağa aldım. Nişasta eriyene kadar sürekli karıştırıyorum. Topaklanma olmamasına dikkat edelim. Nişastam eridikten sonra iki yüz gram küp küp doğradığım kaşar peynirlerimi de ilave ediyorum. Kaşar peynirler eriyene kadar sürekli karıştırıyoruz. Bu aşamada çok dikkatli olalım arkadaşlar. Peynirler eriyip dibe çöküp yapışmasın. Dibini hiçbir şekilde bırakmadan sürekli karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi peynirlerim eridi ve kıvam almaya başladı. iki yemek kaşığı da tereyağı ilave ediyorum. Tereyağım eriyene kadar sürekli karıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi erimiş bir kaşar peyniri kıvamını aldı arkadaşlar. Yağımız eridikten sonra iki üç dakika daha pişiriyoruz bu şekilde. Gördüğünüz gibi kıvamı harika oldu. Hiç topaklanma yapmadı. Kullandığım süt kutusunun ağız kısmını kestim ve hazırlamış olduğum yalancı kaşar peynirimi kutunun içerisine döküyorum.
Bu şekilde altı sekiz saat ya da bir gün dolapta bekletirseniz daha güzel olacaktır. Ben bir gün beklettim arkadaşlar dolapta. Evet, yavaş yavaş kaşarımı kutusundan çıkarıyorum. Tadı o kadar lezzetli oldu ki anlatamam size. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonra olumlu ya da olumsuz sizlerden yorumları bekliyorum arkadaşlar. Sizlere gerçek kaşarı hiçbir şekilde aratmayacak. Artık hazır almayacaksınız. Bugün de sizlerle birlikte bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.